Çıktıktan sonra kaptanlık pazubandını koluna taktın. Lazio maçında da kaptan olarak başladın. Duyguların nelerdi öğrenebilir miyiz?
Ee, bunun aslında dün konuşmasını e, hocamızla da Erden abiyle de yaptık. Ee, onlar hem yönetim olarak hem de hocanın kararı olarak böyle bir şey düşünmüşler. Ee, ben aslında böyle bir kaptanlık pazbandı veya kaptanlık rolü verilmeden önce de takımda e, Türklerin arasında ve yabancılarla olan iletişim konusunda e, iki tarafın da köprüsü olmak ve iki taraf açısından da birleştirici olmak, e, takımı e, bir arada tutmak. Yani bu hepimizin görevi ama e, ben bunu e, bir kaptanlık olsun veya olmasın e, yapmaya çalışıyordum zaten. Yani bu saatten sonra dediler e, Bafe ve e, Nando zaten birinci kaptan, ondan sonra Bafe. Ondan sonra görev senin, e, bundan sonra bu görevi sen devam ettireceksin dediler. E, ben de öncelikle teşekkür ettim e, bana bu görevi, e, bu sorumluluğu verdiğiniz için. E, ben bu sorumluluğu seviyorum. Bu zamana kadar hep böyle bir sorumluluk almak e, istedim. E, verildi, verilmedi. Hep sorumluluk almak istedim. E, bazen yapabildim, bazen yapamadım. Sorumlulukların altından kalkabildim. Genellikle kalktığımı düşünüyorum. E, bu da büyük bir sorumluluk, Galatasaray kaptanlığı. Benden önce e, Selçuk abiler, bu Arda abiler, tamam Burak abiler, herkes bu kaptanlığı e, takmıştır. Ömer abi. E, onlardan ne öğrendiysem, onlardan ne gördüysem e, zamanı geldiği zaman da e, ben de aynı şekilde e, arkadaşlarıma, takım arkadaşlarıma, kardeşlerime, yeni kardeşlerime aynı şekilde e, göstereceğimi düşünüyorum.
Deniz Bey. Kerem, Dünya Kupası arası İstanbul'da başladık. Sen bir milli takıma gittin, sonrasında katıldın. Ardından Antalya. Antalya özelinde baktığımızda iki hazırlık maçı ve antrenmanlar, artık sonuna da geldik.
Hı hı.
Ee, nasıl geçti bu süreç ve artık ikinci devre diyelim, hazır mıyız?
Şöyle, bence e, gerçekten çok verimli bir kamp dönemi geçirdik. E, hazırlık maçlarının sonuçları e, aldatıcı olmaması gerekiyor. E, gi- dün değil ondan önceki günkü Lazio maçı bence e, oyun olarak bizim e, istediğimiz bir şekilde sonuçlandı. Tabii ki sonuç anlamında e, zaman zaman e, istediğimiz şeyler e, çıkmıyor. Ama bu bence e, bir sonuç olarak gözükmemesi lazım. Çok eksiğimiz var. E, daha yeni yeni tamamen tam kadro olarak e, toparlandık. Ve bu şekilde devam ettiğimiz sürece bence ikinci yarı, yani ikinci yarı e, Dünya Kupası'ndan sonraki ara bizim için çok daha güzel olacağını düşünüyorum. E, ligi de çok güzel bir şekilde kapatmıştık. E, kaldığımız yerden devam edeceğimizi düşünüyorum.
Tibet Bey.
Geçtiğimiz sezon takım olarak çok iyi bir yerde bitirmemenize rağmen aslında bireysel olarak iyi bir e, grafik sergilediğini söyleyebiliriz. Bu sezon başında da bazı eleştiriler vardı gol asist sayısı bakımından hem takıma hem sana. Daha sonra Başakşehir'de e, bu eleştirilere cevap verdiğini düşünüyor musun? Haksız olduğunu düşünüyor musun bu eleştirilerin?
Benim aslında e, eleştirilere cevap vermek gibi bir e, görevim yok. E, Ben sahaya çıktığım zaman kendi işimi yapmayla, yapmakla zorunluyum. E, bu zamana kadar ne veriliyorsa, ne görev veriliyorsa onu sahada göstermeye çalıştım. Gösterdim veya gösteremedim. E, bunun değerlendirmesini hocamız yapar, hocalarımız yapar. E, ama ben geçen seneki istatistiklerin daha da üzerindeyim bu zaman. E, bireysel olarak kendimi e, analiz ettiğim zaman e, ben bunların istatistiklerini sürekli e, araştırıyorum ve sürekli bunlar üzerinden değerlendirme yapıyorum. E, sadece benim veya benim tarzımda futbolcular oynadığı zaman onlara genellikle skor olarak bir şeyler yapmasını bekliyorlar. E, yapamadığın zaman tabii ki ister istemez eleştiri oluyor. Ama e, bu benim için bir e, kriter değil. Ben takımım için her zaman sahada gerekirse doksan dakika koşarım. E, gerekirse savunma yaparım. Ama önemli olan takımımızın kazanması. Biz de şu an ligde istediğimiz oyuna yavaş yavaş geldik ve çok güzel bir şekilde kapattık. Takım olarak iyi gidiyoruz. Bundan sonra da e, umarım böyle devam ederiz.